Malatya'nın Pötürge ilçesine bağlı Örencik, Köklükaya ve Yamaç köylüleri İstanbul'da düzenlenen bir piknikte bir araya geldiler. Ortaya çıkan renkli görüntüleri ise işte hayat kameraları görüntüledi.
Canlı müzik eşliğinde hiç piknik yapma imkanına sahip oldunuz mu bilmiyorum ama arkamda görmüş olduğunuz gibi insanlar bir yandan yemeklerini pişiriyorlar, bir yandan eğleniyorlar, bir yandan da canlı müzik dinliyorlar.
Mangallar yakıldı, dev kazanlarda yemekler pişti. Bir de canlı müzik olunca yazın keyfi böyle çıkartılır dedirten görüntüler çıktı ortaya. Malatya'nın Pötürge ilçesine bağlı Örencik, Yamaç ve Köklükaya köylüleri güzel havayı fırsat bilerek bir araya geldikleri piknikte doyasıya eğlendiler.
Öncelikle aile birliğinin sağlanması gerekçesiyle hem birlik hem topluluk manasında daha iyi oluyor.
Nereden geliyorsun?
Ben Fatih'te geliyorum.
Çok güzel bir hava var yani dışarıda. Ailecek geldiniz sanırım.
Evet.
Malatya'ya gidiyor muydunuz çok sık olarak?
Ha yok, gitmedim ben. Hiç gitmemişim.
Hiç gitmediniz.
Malatya, Malatya, şen olsa şen ol bre Malatya.
Bizi ayıranlar ataş dayansın, le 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 yar yansın. Tabipler de dermanları bulmasın, le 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 bulmaz.
Siz de Malatyalı bir iş adamısınız. Nasıl ortaya çıktı bu fikir?
Dernek 2005'te Esenler'de kuruldu. Aşağı yukarı 600'e yakın üyesi var.
Pikniği organize eden Malatyalı iş adamı Ramazan Yıldız, kurdukları Öyakköyder'le hem kültürlerini yaşattıklarını hem de güzel bir dayanışma örneği sergilediklerini belirtti.
Çocuklarımız burada doğuyor, burada büyüyor. Zamanında babalarımız burada çalışmışlar, memlekete dönmüşler. Fakat şu andaki gençliğimiz burada çalışıyor, burada evleniyor, burada kalıyor. Onları bir araya getirelim, bir arada en azından birbirlerini tanımış olurlar diye düşünüyoruz.
Malatya'yı kar duvarı değmeli, değmeli. Gelin gelin
Evet, peki dernekleşmenin sizce Türkiye'de ne gibi faydaları var, ne gibi avantajları oluyor bu tarz derneklerin?
Yani işte bu birlikteliği oluşturmak, bir de aradaki yani yardımlaşmayı sağlamak, yardımlaşma duygusunu aşılamak, yani bir nevi birbirine kaynaştırmak.
Pikniğin bir de milletvekili konuğu vardı. AK Parti Malatya Milletvekili Ömer Faruk Öz, hemşerileriyle bir arada olmanın keyfini çıkardı.
Bu pikniği düzenleyen başta Ramazan Bey olmak üzere herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hakikaten Malatya'mızın İstanbul'da da böyle güzel bir şekilde yaşatılmasına mutluluk duyuyoruz.